Casio'nun 10 lira. Bu tezgahta ne alırsan 10 lira. Abi. Beyefendi. Abi. Parça 10 mu abi? Şu oyuncak var orada bir tane, alsan onu Berat. Abi bunu damacanın üstüne takıyorsun.
Elektrikli.
Basıyorsun, su akıyor. Evet arkadaşlar, yeni bir video gibi düşünün bunu.
Yine ilk etapta.
Evet, burada da pantolonlar 50 liraymış. Yine yani dediğim gibi karşınıza marka çıkabiliyor ve şurada bir marka gördüm. LTB'nin Little Big. Bunun altında. Bu da bak, bak. Bu da bak Collins'miş. Bak. Şu. Ya şunu mağazadan almaya kalksan bir dünya para. Doğru mu olsa? He olsa. Biliyor musun bu markayı?
LTB.
Ben bu markayı 16 yaşımda öğrendim. Birisi dedi ki LTB lan, arıyoruz arıyoruz. Taksim'de LTB arıyoruz. Nasıl bir şey olduğunu bile bilmiyorum. Finalde öğrenmiş oldum.
Bak Collins'in.
Bak şurada Collins'in var. Yani karşınıza güzel markalar denk. Bak burada da
56 veren yok.
Collezione. Mavi.
Bana göre yok herhalde ya. Koton'un var.
Bana bir tane alsana Oğuzhan. Bak sanki şu bana göre.
Almam. Bana göre
Oğlum mağazada deli gibi fiyatlar var ya.
Mavinin de var. Q'nun da var. Zara'nın da var.
İmkanı yok.
Yani
Bak bu da Zara'nın.
normal 56-58.
Ama kot.
Ha?
Kot da farklı, kumaş da farklı.
Kota farklı mı oluyor?
Tabii canım. Doldurmuşsun eline avucunu, ne yaptın be abi? Bak yine paten koparmışsın ha.
Kanka beni çekme. Paten, ben patenciyim dedim sana.
Ha.
Sen bilirsin.
Ama benden ucuz bulamıyorsun ha. Kaç aldın?
30.
30. Benden ucuz almış.
Bir orada var.
Kaç numara bu?
Çantada da var. Delta'nın malzemesi.
Ne oldu burada, ne oluyor Oğuzhan? Ne yaptın? Kaça alıyorsunuz?
Almıyor.
Kolay gelsin abi.
Ha. Yan sanayi. Şura demirinden belli.
Makine.
Yok abi ya sağ
Kanka tespihi ne yaptın sen?
Hangisini?
Tuzla'daki.
Duruyor.
Satmadın mı?
Ne kadar dedin abi?
Satamadım ha. <laughs>
Efendim?
Dedi.
1400 çok dedim mi abi?
Sordum ama. Tespihçiye sordum.
Tuzla'da buradaki kadar mal yok.
Yok abi.
Burada oradaki yetişemiyor.
O kadar.
Orada sadece kaba.
1400 800 de şu ha.
Diğerini sordum tespihçiye. 1500'e 2000 lira.
Yok abi yok. Pahalı ya.
Darbeli ha o.
O zaman hadi gidelim İbo.
O ses hepsi çıkar.
Daha video çekemedik İbo, hadi.
Haydi.
Hayırlı işler abi.
Sağ ol abi. Bizi söylediğimiz rakam seni kurtarmaz abi. Yok sağ ol abi. Yok, yok sağ ol abi ya. Teşekkürler abi. Sağ ol abi. Eyvallah.
Ne diyorsun?
Sen diyor ne veriyorsun diyor.
Paramız yok abi bizim. Paramız olsa. Paramız yok abi. Şimdi
Çok abi ya. Evet başka neler neler. Evet nargile var burada kardeş. Ama altı yok.
sana eldiven vereyim kardeşim.
Bana da verdi, ben de yenileyim eldivenimi ya. Kaç lira abi? 5 lira. Sen göbek mi yaptın abi? Nasıl oldu?
Bakıyorlar bana.
Forman da orijinalmiş he.
Ha. Çözerim.
Şu ne? Philips'in ne o? Philips. Şurada bir Philips var.
JBL var oğlum.
Bak bundan iyi ses gelir ha. O bizim şeylere koysa aslında aha burada da şey, burada şeyleri var.
Bugün aldık ya.
Ha takımı var. Şu mu acaba? Evet.
Yok.
Bu olabilir mi? Emin misin?
Eminim.
Ha değilmiş.
Son aldığımızda ek işte bunlar. İki tane al.
Kanka Philips. Bak 4 tane mi oldu? 3 mü oldu? 3 tane var. Sallama.
Son ne kadarmış?
Bu ne kadardı abi? 3 tane var. 60 lira olur diyor. Başka var mı gözüne çarpan?
Başka
3 tane var değil mi abi? Bundan başka yok.
50'ye bağlasan abi onları 50'ye.
Kaç dedi ki oğlum? 30 mu dedi?
60 dedi.
60 çok be abi.
50 iyidir ya.
Ama bunu nereye bağlayacağız?
Kanka o son aldığımız var ya.
He.
Son aldığımız kolonu direkt böyle bağlayabiliyorsun biliyorsun değil mi? Tırnaklı.
Son aldığımız.
Aha. VS'le bağlayabilirsin. Kanka.
Ya kabloları bile kullanabiliriz de kablo. 30 yapsın ya, 10, 10, 20 işte 30.
Kanka 40'a bırak alak ya.
Ben 30 diyorum, sen 40 diyorsun ya. Bak pazarlama taktiği. Alalım mı diyorsun? Abi ne diyorsun son? Olmaz.
50 50.
İyi değil.
Oğlum 50 iyidir ya.
Ciddi misin? Bak bu böyle. Bunlar da yanlara ha.
Böyle Philips mi oğlum?
Bir dakika şurada bir şey daha gördüm ben. Nerede o? Kamp lambası gördüm az önce. Gözümün önünde kamp lambası gitti ya. Oğuzhan bu ne biliyor musun? Bunu biliyor musun ne olduğunu?
Bilmiyorum.
Sen istiyor duş, bu da masajı. Kanka bunu şarj ediyorsun. Şuradan. Sonra yüzüne masaj yapıyorsun. Şöyle bir şey.
Bunun parası var mı?
Dur oğlum 40 lira ya. Bir şey daha ya da yanına koyalım, bekle. Evet arkadaşlar şöyle Philips'in 3 tane kolonunu aldık. Bizde bası falan vardı. Bunları ona uyacak inşallah ya.
Uyuyor uyuyor, ben biliyorum.
Bir de yanında 2 tane çakmaklık aldık. Yani şunlardan aldık. Bir tanesi Type-C girişli. Bir tanesi de aynı bu şekilde. Hepsine 60 lira para verdik. Şunu da almaya mıydık ya?
Yok ya, gel.
Kolay gelsin abi, teşekkür ettim. Kolay gelsin abla. Bu ne kadar? Aa, burası açılmış ama ya. 30 liraymış da şura açılmış ya. Çalışır mı acaba?
Mikrofonu mu? Ha.
Deneyelim. Geliyor mu?
Yok.
Gelmiyor.
Hadi gidelim.
Şunu da soralım ya. Bak şu çalışıyor. Bu ne kadardı? 20. Bir hortum yok herhalde. Alak mı?
Ne?
Ha bunu.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor, hortumu yok. Hortum da sizde var değil mi?
Hortumda var abi.
10 lira olur mu abla? Tamam abi, bu da sana.
Hadi ben.
Hadi ben. Abi bunu damacanın üstüne takıyorsun.
Elektrikli.
Basıyorsun, su akıyor. Aynen abi. Şarj yeri falan sağlam. Hadi iyi alışveriş yaptım bugün ha.
Neyse.
Parça 10 mu abi? Şu oyuncak var orada bir tane. Alsan onu Berat.
O tarafta da parça değil mi?
Bura komple sende mi abi? Abi. Beyefendi. Abi. Abi. Bu taraf komple sende değil mi? Tamam.
Bir tanesi eksik.
Kim oynar bununla? Bunu Zehra'ya alalım mı?
Onu diyeceğim. Alalım.
Tamam. Yani şöyle bir şey 10 lira. Ufak bir yeğenim var, ona gidecek. Nasıl, iyi mi? Bence oynar. Niye zinciri çıkardı?
15'e
Ama onu zaten çok takma. Ensene böyle yüz yıkama köpüğü Nivea'nın 10 lira. Tabi biraz pazarlık yapsan 10 liradan aşağıda düşer. Bak. Başka ne var burada? Gözlük kutusu sanırım. Şöyle bir lazer aldım. Bu da 10 lira. Aa. Az önce çalışan şey şimdi çalışmadı ya la. Heh.
Bunu ben de az önce baktım pili yok.
Evet, nasıl yok bak.
Bana mı?
Pili biraz zayıf ama değişirse güzel. Hani Oğuzhan nereye gitti? Oğuzhan. Nerede Oğuzhan?
Orada orada.
Bayağı da aydınlatıyor bakın.
verdim parayı.
Hayır. Para vermedim. Para mara yok. Bitti gitti. Ah.
Şunu da al.
Girmedi mi valize?
Girer herhalde o. Ah. 15 iki parça.
İki parça mı aldık? Başka? Akvaryum var. Şunlardan. Bu. Kapının arkasına şöyle. Aslında sana yaramaz mı? Bu.
Dayı bunu aldım.
Oğuzhan.
Parasını verdin mi?
<laughs> Seversin.
Dayı bunun parasını verdin mi?
Ha? Bence çalışır bu var ya. Dur be, vereceğim parasını. Al kalsın o.
Ben alacağım. Almaz.
Sen mi almak istiyorsun? Tamam hadi benim hediyem olsun o da sana.
Tamam. Parasını sen ver.
Hiç hayır da demiyor dayı ya, öyle şey mi olur falan. Al abi bunu da o zaman. Madem her parça 10 lira, şunu 10 liraya aldık.
O sığmaz ama elinde taşısın Berat'ı ver.
Sığar sığar, şöyle kafasını soktuk mu sığar. Aa, bak. Sen seversin böyle şeyler Oğuzhan. Oğuzhan böyle şeyleri kaçırma ya. Bunun lambası da vardı herhalde evde. Ha, şurası kırık ama. Seni bozar mı?
Bozar.
Vallahi ama. Yapıştırırsın kanka. Yani şurasını bile kullanabiliriz biliyor musun?
Tamam onu da alalım. En kötü bilgisayar masanın üstüne koyarız, arkaya fon olur.
Al o zaman. Kaç oldu? 4 parça mı oldu?
Bu neymiş? Ha, onun kumandası. Başka? Ha, başka diye diye bayağı bir şeyler alacağız herhalde burada. Yani şurada. Çalışıyor bakın. Şurada güneş enerjisi var. Oğuzhan sever misin? Hesap makinesi. Casio'nun 10 lira. Bu tezgahtan ne alırsan 10 lira. Kanka bu çalışır mı lan acaba? Oğuzhan. İçi sağlam gibi duruyor ama. Oğuzhan bu çalışır mı sence? Eyvah eyvah. Seçile sen bak abi. Kolay gelsin abi. Şunlar çalışıyor mu abi? İkisi de şarj aleti yok, çalışıyor mu abi? 1300 lira şöyle. Şunun içinde ne varmış merak ettim.
Burada dayı bu parça.
Yok şunun içini merak ettim de bir şey yokmuş ya. Şuna 1300 lira dedi. Şarj cihazı yokmuş. Bu da arızalıymış. Batarya problemi. Sağ ol abi. Bize bir hediye geliyor. <laughs> O zaman şöyle yapalım. Bu ne abi?
Şimdi bu benim tamir malzemem. Tutabilir misin lütfen?
Abi senin kendine aitse hiç şey yapma ya.
Tekrar yaparım. Kendim yaptım.
Telefonlarda mı kullanıyoruz peki?
Şöyle anlatayım sana.
Tamam. Evet arkadaşlar, yeni bir video gibi düşünün bunu.
Şunu ilk etapta tut. Bu çıkış tarafından. Şu girişimiz. Powerbank'la giriyorsunuz. 5 volt olarak.
Tamam.
Enerjiyi veriyoruz.
Pilimiz bitmiş.
Powerbank'ımız var abi.
Alalım.
Buyur abi. Aha geldi.
5 volt girdik.
Bir saniye. O şey mikrofonu abiye ver de ama anlatırken seyirciler de ses olsun sen.
Benim sesim güzel değil. 5 volt <laughs> 5 volt olarak girdik buradan. Şuradan çıkışta mesela diyelim ki 12 volt bir cihaz deneyeceksiniz. Şurada proplarımız var. Artı eksi.
Tamam.
Buradan kaç volt istiyorsanız ayarlıyorsunuz.
Aa.
12 volt. Maksimum 33 volta kadar destek sağlıyor. Tamam mı? 33 volt elektrik.
5 voltu 33'e kadar çıkartıyor.
5 volta 33 volt. 1 ampere kadar ama. Fazla tutarsanız içerisindeki DC-DC konvektörü yakarsınız.
Ya atıyorum 3 saniye 4 saniye tutsa yeterli değil mi?
Çöp olur. Yani evet, sizin için yani takacaksınız. Görüntü, yani elektrik veya görüntü veya ses veya ışık geldi mi? Geldi. Zaten cihaza bakın. Cihaz 1 amperden fazla tüketim yapmıyorsa 2 amper, 2 ampere kadar da destekliyor. Ama aşırı ısınıyor. Aşırı tutarsanız o anda yanar. Ama 1 amper olursa 1 saate tutabilirsiniz. Bataryayı bitirene kadar tutabilirsiniz. 5 volt girişiniz yani biraz ilkeldir. İnleri filan el kalemle yazdım. Ters bağlarsanız çalışmaz zaten.
Tamam.
Yani elektrik alamazsınız.
Yani yine kırmızı artı bu eksi tarzında.
Bu da çıkış. Eksi. Sizin için onun için başka bir kablo, bir de şöyle bir kablo yapmıştım son gün, geleceğim gün. Biraz uzun metrajlı. İsterseniz al abi, şu sizin. Şu evrensel bir uçtur. İki tarafı da. Bunlara şey
Bak mesela bunlarda masaj aletlerini deneyebiliriz.
Evet, deneyebilirsiniz. Ha, şey alın. Elektronik satan yerlerde bunlar için başlıklar oluyor ya, harici başlıklar değişebilir.
Tamam. Evet.
Onları kullanırsanız dörtlü, beşli artık sizin ihtiyacınız kadar başlık kullanırsanız bunu takar, taktığınız cihazla şeyi alabilirsiniz.
Ha. Dörtlü. Eyvallah abi, teşekkürler.
Kahve makinesi için teşekkür ederim.
Şunlar <laughs> biz teşekkür ederiz abi. Bunlar nedir abi?
Bu onu hediye etmek isterdim ama elimde yok.
Tamam yok. <laughs> Bu bize.
Şu sizin. Tamam.
Ya ben de şunlar da var diye çok
Çok teşekkürler.
Diğer.
sevinmişim. <laughs>
<laughs> Şu şey, şöyle göstereyim. Voltaj amper. Telefonu şu
He tamam. Telefon akımını ölçüyor herhalde. Arızalı olup olmadı. Abi bacağına dikkat et.
aynen elektrik alıp almadığını gösteriyor. Şöyle.
Evet, daha önceki videolarımızda yine böyle bir şey çekmiştik ama
Ya sizin
bu da tazelemiş olalım.
yani ekranı kırık cihaz taktığınızda bastır abi. Şu an amper alıyor. 1 amper alıyor. 0 yani 1 miliamper de aldı. 1, 2, geçen süre, çekilen voltaj, çekilen amper. Şöyle göstereyim.
He, bize bundan lazım aslında bir tane.
Ben yurt dışından sipariş ettim.
Şeyde AliExpress'ten veya ise.
Evet, yani benim işimden dolayı.
Abi eğer bunun linkini bize atma şansın varsa biz de bir tane bundan sipariş edelim ya.
Tabii. Tabii tabii.
Yani böyle önerdiğin güzel bir cihaz varsa.
Şu ürün gayet güzel. 5 yıldır kullanıyorum. Atölyemde de kullanıyorum aynı zamanda.
Çok iyiymiş abi.
Çok teşekkürler abi.
Rica ederim.
Instagram'dan bir linkini atarsan sana zahmet çok sevinirim.
Tabii, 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 tabii.
Şunlar nedir abi? Hazır açmışken onları da...
Onlar da işte powerbank'ten, o tornavida.
Ha, şu tornavidan herhalde. Şu...
Bu şey işte mesela şunu verebilirim size. Abi sana zahmet, kusura bakma.
Yo yo abi verme de yani en azından takipçiler de bir...
Şöyle şu bataryanın gücünü emiyor.
Tamam.
Bu da test cihazı ya. Bataryanın kaç miliamper olduğunu gösteriyor. Şu an bataryadan 11 miliamper, yani 11-12 miliamper akım çekildi. Gün sonunda bataryanız bittiğinde buradaki akım kaçsa bataryanızın pilini öğrenmiş oluyorsunuz.
Çok teşekkürler.
Bu ısınıyor. Yani aşırı ısınıyor. Akım çekiyor. 1 amper ve 2 amper olmak üzere güç çekiyor. Şu an 1 amper modunda.
Anladım.
Şu an 2 ampere geçti. Gördüğün gibi çekim amper yükseldi. 2 amperde çekince bundan bir taneyi yaktım ben. Yanıyor. Şunu da çekelim.
Bayağı ısınıyor.
Isınıyor, evet. Şey gibi ısınıyor. Şu ikisi direnç şeyi düşürüyor.
Anladım.
Biz onu zaten patlatırız abi. Bize versen de bize.
<laughs> Bu bizim işimizi çok iyi görür abi.
Yok, bu patlamaz.
Vallahi çok güzel oldu var ya. Ha, bu bize ilaç gibi gelecek.
Siz kırık kahve makinesini verdiniz. Ben size sağlam kahve makinesi alabilmeniz için olta verdim gibi düşünün işte.
Tamam. Ama o şeyi de alsaydı çok
Eyvallah.
Bunu verebilirim.
güzel olacaktı.
O bizim yani biz onu
İşimize yarar mı bilmiyorum ama.
Yani bataryalarınızı ölçersiniz. En azından hani atıyorum birine powerbank verirken veya satarken bunun kapasitesi 10.000 miliamper test ettik diyebilecek duruma gelirsiniz ve yalancı konuma düşmemiş olursunuz.
Evet. Ha. Bunu da zaten fazla uzun tutmaya gerek yok değil mi şeyini?
Yok, bunda bir sıkıntı yok. Bunu bitene kadar, bu batarya bitene kadar tutabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz bunda.
Anladım.
tekli lityum piller var ya.
Hı.
Onu ölçebilir miyiz acaba?
Tabii ama işte bitene kadar bu üzerinde kalması lazım.
He.
Bu pilin tamamını emip bitiriyor.
He, bitecek, ondan sonra ne verdiğini anlayacağız.
Ne verdiğin test cihazıyla anlayabilirsiniz.
He.
Şu da lazım yani.
Yani.
Tamam.
O yüzden istersen bu sende kalsın abi.
Bende var. İstiyorsanız alın.
Tamam aldık abi.
Al abi.
Fazla ısrar etmeyelim. <laughs> Saatler alıyor musunuz?
Yok abi.
Bir tane buldum ama burada. Acaba iyi mi? Kötü mü? Çok teşekkür ettim abi.
Ben sağ olun.
Al şeyini, powerbank'ini.
Şu harbi çok güzel oldu ya.
Alayım değil mi? Bu benim ölçü aletimin şeyi. Bunu da vereyim. Bu da senin. Açık tut, duymuyorum seni. Pili bitmesin diye. Ne cimri bir adamsın. Bırak da bitsin. Powerbank var yanında.
Ya bazen öyle bir yerde açıyor ki açılmayacak yerde açıyor. Ben burada bir şeye bakıyorum mesela.
Şu an kapattım.
Arkadaşlar ilerleyelim. Hanım beni eve almayacak.